Onun için bunlara mikrop adını kullanmakta isabet görüyoruz. Türkiye'de her şey faizle alınıp veriliyor. Faizler hepimizin bildiği gibi masrafa yazılıyor, fiyatların içine giriyor. Sonunda bu malları alan insanlar o faizleri ödüyorlar. Eğer Türkiye'deki mevcut ortalama faiz değerleri üzerinden bir hesap yapacak olursak, ki bugün bu nispetler çok daha aleyhe gelişmiştir. Ben iki yıl, üç yıl, beş yılın ortalaması olarak konuşmak istiyorum. Bu takdirde satın aldığımız malların fiyatlarının üçte birinin faizlerden teşekkül ettiğini görürüz. Üçte birinin de haksız vergilerden teşekkül ettiğini görürüz. Yani gittik şuradaki fırından bir kilo ekmek aldık. Bu ekmeğin bir fiyatı var. Bu fiyat niye bu fiyata gelmiş? Çünkü bunun içerisinde ta tarladan çıkıp fırına gelinceye kadar bir takım hizmetler var, alın teri var, haklı karlar var. Ama bunun yanında da bir sürü faizler var bu maliyetin içine karışmış, bir sürü haksız vergiler var. Falanca yerdeki gübre fabrikası faizle kurulmuş. Bu fabrika kuruluş için almış olduğu kredileri, faizlerini ödüyor. Nereden ödüyor? Sattığı gübreden. Bu gübreyi köylü alıyor. Köylü o gübrenin parasını öderken ofise sattığı buğdaydan ödüyor. Ofis o parayı un fabrikasından, o fırından, fırın da gecekonduda oturan insandan bu parayı alıyor. Onun için gecekonduda oturan bir fakir fukara gidip fırında ekmek alırken bütün topraktan o ekmek meydana gelinceye kadar zincirin üzerindeki faizlerin hepsini ekmek parasının içerisinde sonunda kendisi ödüyor. Kamyonu alamıyor bizim nakliyecimiz, bonolarla ödüyor. Üç misli, dört mislini ödüyor. E bunları un nakliye fiyatının üzerine koyuyor. Gecekondudaki insan ekmek alırken bunu ödemeye mecbur kalıyor. İşte bugün yaşadığımız düzen böyle bir düzen. Dolayısıyla ne satın alsak içerisinde üçte bir faiz ödüyoruz. Aynı şekilde de üçte bir vergi ödüyoruz. Neden? Çünkü bilindiği gibi bizde vergiler kardan alınıyor. Gelir vergisi başta olmak üzere. E kar da satılan mallardan yapılan kardan oluyor. Şu un fabrikası gidiyor maliyeye kazanç vergisi ödüyor, gelir vergisi ödüyor. Nereden ödüyor? Bize satmış olduğu ekmek unundan yaptığı kardan ödüyor. O kar dolayısıyla sonunda gene fakir fukara ödüyor. Malları satın alan insanlar ödüyor. Orada un fabrikasının yapmış olduğu iş maliyeye tahsildar muavinliği yapıyor. Buradan alıyor, ona götürüp veriyor. Sonunda geniş halk kütleleri Ekonominin bu unsurlar vasıtasıyla eziliyor.